Allah.
Manisa'nın Alaşehir ilçesinde üzüm bağlarını dolu vurdu. Dün saat 18 sıralarında önce fırtına, arkasından da şiddetli yağmurla birlikte kısa süreli yağan fındık büyüklüğündeki dolu yağışı lokal olarak bazı bölgelerdeki üzüm bağlarında zarara yol açtı. Alaşehir Merkez, Badınca, Çakırcı Ali, Killik, Delemenler güzergahında etkili olan yağmurla birlikte fındık büyüklüğünde kısa süreli yağan dolu, Işıklar, Cafer Fakılı, Killik ve Gümüşçay mahalleleri mevkilerinde lokal olarak etkili oldu.
Şu an yağmurun arasında değil, kuru yağıyor. Çok tehlikeli. Allah'ım afetinden korusun ya Rabbi.
Üzüm salkımlarına zarar veren, yaprakları yerlere döken dolu yaklaşık 10 dakika sürdü. Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu, bağlarında zarar gören üzüm üreticilerini ziyaret ederek sorunlarını dinledi.
Yapraklar yerlerde ve salkımlarda da dolu hasarından dolayı vurduğu yerlerde kararmalar meydana geldi. Şu andaki hasarın dönümünü bilemiyoruz. Tabii bugün arazi çalışmaları başlayacak bununla ilgili. Ben tüm çiftçilerimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah böyle bir daha böyle dolu hasarı yaşamayız.